Bu eller bir zamanlar savaşmak için kullanıldı. Şimdi sadece barışa hizmet ediyor. Kim olduğumu çözmem gerekiyor. Kendi yolumu seçmek istiyorum. Anı yaşamak. Süper kahramanlık günlerim sona erdi.
Bu yaz her tanrının planı olmaz.
Dediğimi unutma. Hiç kaybolmuş hissettin mi? Sevdiklerinin gözlerinin içine bak yeter. Benimkine değil.
<laughs> Ne var? Dinliyorum işte.
Marvel Studios'tan Thor, Aşk ve Gök Gürültüsü. 8 Temmuz'da sinemalarda.